Point Özel Güvenlik Eğitici Videolar serisine hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere özel güvenlik sınav atışlarında daha başarılı olmanız için bazı bilgiler vereceğiz. Amacımız özel güvenlik sınav atışlarında Point özel güvenlik kursiyeri olarak size verilen 5 mermiden 5'inin de hedefte olmasını sağlamaktır. Eğer hazırsanız sınav atışlarında uygulanması gereken kural ve bilgileri vermeye başlayalım. Kural 1. İsabetli bir atışın temel noktası doğru bir duruştur. Ayaklar yaklaşık bir omuz genişliği kadar açılmalı ve vücut ağırlığı her iki ayağa eşit olarak paylaştırılmalıdır. Tabancayı tutan kollarımız, dirsek, bilek ve tetik parmağına kadar devam eden düz bir hat şeklinde bulunmalı. Ayrıca kol hiçbir şekilde kırılmamalıdır. Kural 2. Kabza kavramada yapılacak küçük bir hata, silah hakimiyetinin kaybedilmesine, dolayısıyla namlu istikametinin bozulmasına sebep olacaktır. Yani doğru nişan hattını bulabilmek ve atış süresince koruyabilmek, silaha hakim olabilmeyi gerektirir. Bu da ancak doğru bir kabza kavrama ile mümkündür. Kabzayı kavrarken videoda görüldüğü gibi tutmanız önemlidir. Ayrıca kabzayı çok sıkmadan ancak çok da gevşek bırakmadan tutulması gerekir. Kural 3. Göz, gez, arpacık. Hedefe doğru nişan aldığınızda, gezin üst tepe noktası ile arpacığın üst tepe noktası eşit hizada olmalıdır. Ayrıca nişan aldığınızda arpacık tam da gezin ortasına denk getirilmelidir. Bunların dışında nişan alma görüntüsü ise arpacık net, gez ve hedef bulanık gözükmelidir. Aksi halde doğru nişan almıyorsunuz diyebiliriz. Tıpkı resimde gördüğünüz şekilde olmalı. Kural 4. Nefes tekniği. Silah hedefe doğrultulurken alınan nefesin 3'te 2'si verilir. Tetik düşürmek için en uygun zaman, nefesin 3'te 2'si verildikten sonra vücudun hareketsiz kalabileceği 6 ile 8 saniye arasındadır. Kural 5. Tetik boşluğunu alma veya tetik ezme. Tabanca ile atış yaparken mutlaka tetik boşluğu alınmalı ve sonrasında atış yapılmalıdır. Tetiği birden ve hızlı bir şekilde çekmek, atışınızı bozabilir. Bu nedenle atış esnasında tetiği yavaş yavaş, ağır ağır çekmeli ve atışı tamamlamalısınız. Point güvenliği tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.